<clears throat> Merhaba beyler. Öncelikle hepinize hoş geldiniz diyorum. Ben Forum Exe'den Raptorch. Bugün sizlere gizli sandık yapımını göstereceğim. Bunu bu yani bu anlatacağım şey daha önceden forumda paylaşılmış ise önce paylaşan arkadaştan özür diliyorum. İyi seyirler. Anlatmayı unuttuk. Beyler, illa bu bloktan olacak diye bir şey yok. Her bloktan olabilir ama ben bu bloğu sevdiğim için bununla yapıyorum. Öncelikle şöyle bir şekil yapın. Sonra ortasına aynı bloğu koyun. Şöyle düz olacak şekilde şöyle karşıya bakar. Yana bakar olmayacak. Üstüne oturtun şeyi. Sonra bunu buraya bir tane daha, buraya bir tane daha. Gördünüz. Sonra şöyle yapıyoruz. Şuraya bakıp bir tane koyuyoruz. İşte koyduk şu pistonu. Oraya bakacak. Hatta şunu kırdık. Şu bak, vagon şurada gördüğünüz gibi. Şunu da indiriyoruz. Vagon aşağı düştü. Aynı bloğu arkasına tekrar koyuyoruz. Pistonun önüne aynı bloğu koyup çat basıyoruz. Artık bunlara gerek kalmadı. Şöyle yapıyoruz. Bunu kapatıyoruz. Şimdi buradan birisi sandık. Bakın şu tam ortadaki. Gördüğünüz gibi oraya basınca sandık oluyor. Her bloktan da olabilir bu. Ben bir tek bu bloktan denedim. Başka bloktan da deneyelim beraber. Şöyle koyuyoruz. Bakın tekrar ediyorum. Bu tarafa bakacak. Yani ya, sizin baktığınız tarafa bakacak. Yan tarafa bakmayacak. Oturtalım üstüne. Koy şuradan pistonu. Koy arkasına şalteri. Koy buraya bunu. Şunu unutmayın. Önce şuradan kırıyoruz. Vagon aşağı düşecek. Sonra arkasına bir daha koyuyoruz aynı bloğu. İttiriyoruz. Sonra sonra şöyle yapıyoruz. Gördüğünüz gibi başka bloklardan da oluyormuş. Basınca açılıyor. Basınca açılıyor. Sağa basacaksınız. Sandık kırdık tabii önce sandığı. Önce sandık kırıldı. Çünkü sandık ön tarafta olduğu için açılıyor zaten. Bazen böyle belli olma gibi durumlar olabilir. Yani A D V mapında falan bunlar yararlı olabilir beyler. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım beğenmişsinizdir.